Vurduydum kız.
Şimdi iki vurduydun sen.
Ha.
<laughs>
Spike burada. Spike burada.
Jet gelsene kanka.
Kanka o spike alın götünüze sıkarım.
Ha bizim Jet'e bak lan. Oturmuş lurk bekliyor. İyi.
Bir de yarım kalkan çekmiş, o arkalamaya çalışıyor.
Ne?
Duman atıyorum.
Vuramadı. Allah'ım vuramadı.
Dolduruyorum.
Giriyoruz mu? Fatih go go go.
Gir kanka gir. Kur oğlum.
Burası.
Koru lan.
Spike yerinde. Dolduruyorum.
Orada.
Burası.
Yeter.
Fatih geldiler.
Teki verdim.
Dolduruyorum. A'da.
Ayakta kalan son oyun.
altmış dokuz. altmış dokuz.
Bir düşman kaldı. Dört.
Hadi.
Ya.
Ne yapıyorsun ya? Nereye sıkıyorsun?
Ace atıyordum geri zekalı kes.
Nereye sıkıyorsun? Niye pikleyip duruyorsun ya? Adam çözmüyor. Oğlum eşofmanı bacağımı çok çekmişim. Kan git. Ben de diyorum niye böyle oldu?
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım?
Ben daha ne yapacaksam ben bilmiyorum ki abi.
Ya oğlum salaksınız ya.
Bir kişi vurun amına koyayım. Dört kişisiniz. Birine vurun ya.
Fatih bağırma ne olur. Fatih ne olur bağırma.